Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Alperen. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Tabii ki de bugün de bir gameplay videosu çekeceğim. Hiç ben gameplay böyle videoları çekmemiştim oynayarak. Böyle hem sohbet muhabbet ederek hem oynayarak. Bu arada neden Mardin bulmadı? <laughs> Ve Mardin haritasında maçımızı buldu arkadaşlar. Bu el Mardin'de oynayacağız. Bakalım. Siyah ekran verdi. Bu siyah ekran soru sizde de oluyor mu arkadaşlar? Bende çok oluyor böyle rekabette böyle başlarken en az bir 20 saniye 10 saniye böyle siyah ekran kalıyor. Maçımıza başlayacağız umarım. Ve maçımıza başladık. Rakibimiz basit gibi. Elit ranklar falan var. Olsun, bize de klan gelmiş galiba ikili. Oo, rakibi iyi gibi RTD'si var. Deagle RTD basmış. Dur ama ben sniper alacağım. Burada sniper oynanır. Dediğim gibi arkadaşlar, farklı oyunlar isterseniz yazabilirsiniz. Yorumlarınız bizim için çok değerli. O adam üstte saklanmış. Helal olsun bizim takım. Ama ben daha oynayamadım ki. Neyse olsun. A'ya tutalım. Adamlar A geliyor galiba. Bak buradan iki adam gelecek. <laughs> Gelmeyecekmiş. O zaman bomba atalım. Hop buradan bir. A ince. A, orada adam. Ha, adam buraya saklamış. Neyse neyse neyse. Moral bozmak yok. Moral bozmak yok. İlk elim arkadaşlar bu arada, o yüzden kusura bakmayın. İlk elimiz olunca bazen insan oynayamayabiliyor. Aynı yerden gittim. Bir kere de midden gideceğim. Mesut, Sat Alu. İsimler çok güzel değil mi ya? Helalsin, helalsin. Şu birinci düşürürlerse alırlar. Alamazlar. Bu arada bu maç hakikat gidebilir de. Rakip kötü oynamıyor, iyi de oynuyor.
Bomba kuruldu.
Helal. Oo, nereye saklanmış?
Gladio kazandı.
Bu arada maç gidecek. O yüzden ciddiyet time. Adama dörtlü combo verdik. Daha ne olabilirdi? Dalga geçiyorduk. Tamam, buradan gitti.
İki kişi tam kafa.
Aga be, bıçak attı. Adam belki de. Şu an adam böyle bizi görse ne oluyor der. 3 kişi arka arkaya gidiyoruz. Oo. Demezmiş. Vallahi iyi eşat attı. Benden iyi oynuyorsun. Veya ben oynayamıyorum. İlk elim olsun. Adam bombayı bir dakika. Ha, arabanın önünde kurmuş şuraya. Güzel. Bunlar neymiş böyle 18 TL diyor. Çikolata mı? Görmedim tamam mı? Neyse olsun. Çaldın kilimi. Aa! Adam bu arada 10'a 2 gitmiş. Helal olsun be sana. <laughs> Çok güzeldi.
Gladio kazandı.
Şöyle bir bomba atsam ölür mü? Nereye gitti o bomba? Ölmezmiş. Hop. Hop.
İki kişi.
Kaç. Yalnız iyi kaçtım. Öldürebilir. Evet, güzeldi bence. Hangi oyunları istiyorsanız yorumlara tekrardan yazmayı unutmayın. Story modda oyunlara da çekebiliriz. Arada bir. Daha sonra ne bileyim Valorant, Zula, Minecraft vuramıyorum.
Lider katili.
Adam Deagle atacak şimdi. Aha.
İki kişi keskin.
Evet. Adam burada mı acaba? Ha, üste çıktı. Bıçak atmam yok mu? Ya hayır, çaldın.
Zula kazandı.
Bir kere de B'ye gidelim. Hep A'ya gittik. Adamlar mid geldi. Bak şimdi taktik işe yarayacak. İyi bak şimdi öldü. Pat. Öldü bak. Yedi ama. Olsun, o da bir iş. Hop buradan bir. Bu eli alır mıyım? Hayır. Kendime güvenmiyor. Ne?
İki kişi.
Dala çarptı şey. Mermi dala çarptı.
Üç kişi. Bir kişi kaldı.
Kesinlikle benden e-sporcu olmaz.
Kazandı.
Maç GG olursa rankımdan da ooo 2 düşer en az. Bakın bu bomba taktiğiyle en az bir adam. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Attım bak. Öldü. İyi bakın şimdi. 7 olsun. O da bir şey, başarı. Buradan bir.
Keskin nişancı.
Hadi ciddileşiyorum. Şu an sizin için ciddileşiyorum artık. Bu arada A boş. Iska ıska. Zoom shot atamadım. Adam A'da. Oo. Ha bu arada bir de şey görmüştüm. Ben kanalımın ilk zamanlarında Alperen Çağlar işte en iyi vuruşlar 1. Sonra gittim AFK falan vurmuşum. Çoğu kişi demiş ki AFK vurmak en iyi vuruş mu oluyor? O nasıl en iyi vuruş falan. Aslında ben onu öylesine bir tane rekabet maçı girmiştim. Bir tane maçta işte öyle öldürdüm kişileri. Koymuştum. Olsun. Belki adam bombayı çözdü bu arada. Helal olsun. Öyle koymuştum arkadaşlar. Yine belki iyi vuruşlarımı belki çekerim. Gerçekten iyi vuruş çekerim. Altta bir adam. Dur şöyle yapsam. Dın dın Reynox. Dın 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 dın. Ah ah.
Tam kafadan.
Seri A.
Gladio kazandı.
Takım oyunu da adam TK atmış, TK. İkinci bir de baksa. Aa şey bizim base var. Hemen aldım. Dur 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 dur. Evet, bıçak atıldı. Bizim adamlar A'daymış. B boş bu arada.
Bomba kuruldu.
A'da mı kurdunuz, tamam. Adam hala yok. 6 saniye kaldı, adam hala yok. Adam bir anda bize gelip pat pat vurması. Yok. Vurdum.
Üç kişi.
İyi izleyin, bu vuruş hayatınızda görmediniz. Hop. Tamam, buradan bir. Arkadaşlar 9-6 çok güzel. Kurdum bombayı. Güzel.
Zula kazandı.
Aldık. 9-7 arkadaşlar. Döner mi? Umutsuz vaka ama belki döner.
Bombayı kur ve patlat.
Hiçbir şeye hayır dememeliyiz. Her şeyi başarabiliriz. İkinci mid'e bakıyorum. İkinci mid. Boş. Mid de boş gibi. Aha mid de. Hop buradan bir.
Bomba kuruldu.
Bu arada lazerim yeşil ama kırmızı gösteriyor. What?
Bomba imha edildi. Gladio kazandı. Kaybetti.
Bırakıyorum oyunu arkadaşlar. Allah'a emanet. Düşürdüğü de bayağı düşürmüş. 7.5'tu. Evet arkadaşlar, umarım videomuzu <laughs> beğenmişsinizdir. Eğlendik mi? Eğlendik yani, en azından bomba iki kere imha edildi. Boş yere, önemli değil. Eğer dediğim gibi hangi oyunları istiyorsanız arkadaşlar yazmayı unutmayın. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.